Şimdi bu soruya baktığımız zaman diyor ki bana H iki X bileşiğinin yoğun fazla molekülleri arasında, yani H iki X, X ile diğer H iki X arasında ki bağdan bahsediyor, tamam mı? Yani şu ikisi aynı moleküller arasındaki bağdan bahsediyor. Bu bir hidrojen bağıymış. Bu ikisinin arasında, yani kendi moleküller arasındaki bağ hidrojen bağı. Buna göre diyor X'in periyodik cetveldeki yeri hangisidir? Bir kere hidrojen bağı olabilmesi için hidrojene bağlı hangi atomlar olmalıydı? Ya flor, ya oksijen ya da ne olmalıydı? Azot olmalıydı. Şimdi ben burada şuna bakmak, bakmam gerekiyor. Bir kere burada e, bakıyorum, burada H'ın altında iki yazıyor değil mi? Şimdi hidrojenle flor birleştiği zaman H F olur. Peki hidrojenle oksijen birleştiği zaman H iki O olur formülü. Çünkü oksijen burada eksi iki değerli kalır. Yani son katmanında iki tane elektron alması, almak ister. Azot eksi üç alır. Flor da eksi bir alır. O yüzden peki hidrojenle azot birleştirdiğinde N H üç olur değil mi? N H üç. Yani H üç N şeklinde yazabilirim ben bunu. Şimdi bakıyorum burada, o zaman bu X'in flor olma şansı yok. Azot olma şansı yok. Kim olacak? Oksijen. Peki kendin yazmışsın aslında. Oksijen sekiz, iki, altı demişsin. E ben buradan grubunu bulabilirim. Değerlik elektron sayısı onun grubunu verir. Katman sayısı da onun periyot numarasını verir. bir, iki. İkinci periyot altı A grubu, yani Denizli'dir.